Kargolarınız kırılmaz kargo. Aa. Kargo kırıldı lan, kutu fırlat. Kargolarınızın başımız üstünde yeri var. Ver abi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kargo Simülatör'e hoş geldiniz. Arkadaşlar oyun demo sürümünde. Tam sürümü daha çıkmadı. Demo sürümünü bir deneyelim dedik arkadaşlar. Eğer hoşumuza giderse oyun çıktığı zaman bu oyunu satın alıp beraber oynarız arkadaşlar. Şöyle laf fazla uzatmadan yeni oyun deyip oyuna başlıyoruz. Kargo Simülatör'e hoş geldiniz. Büyük hayaller, küçük kutular. Kargo şirketini kurmaya tabelanı özelleştirerek ve ilk ürün stoğunu alarak başla. Çalışma zamanı. İyi eğlenceler. Günlük hayatta sanki çalışmıyoruz amına koyayım. Tabela oluştur diyor. Tabela ile etkileşim. Gel abi. İsmimiz şimdi ne olsun abi? Dükkan ismi ne olsun? Şimdi kargo şirketleri ne yapıyor? Turuncu beyaz iyi aslında da. Kral buldum. Hızır Kargo. Yazı rengini biraz daha beyaz yapalım ya böyle. Şöyle tam beyaz olsun. Onaylı abi. Efsane, efsane. Şimdi tabletten küçük kutu sipariş et. Tabletten orta boy kutu sipariş et. Tabletten büyük kutu sipariş et. Tabletten bant sipariş ver. Bir de etiket. Abi bunları niye şey yapmışsın ki? Hepsini tek seferde yazabilirdim mesela. bir, iki, üç, dört, beş. Bunlara bir sipariş verelim abi. Siparişlerimiz geldi. Şunları bir yerleştireceğiz şimdi buraya. Etiket. Tamam. Şöyle şuraya yerleştirelim abi. Şunu etiketler burada. Gel abi şunu da al. Kutu küçük, büyük, orta boy falan var herhalde. Bunu çöpe atacağız şimdi. Bu neymiş? Bu da L beden. Büyük herhalde, aynen büyük beden. üç şekil bir kutu var abi zaten. Orta, büyük, bir de küçük var. Bak M beden de bu. Bunları bir yerleştirelim abi. Tamam. Gel. Bu neymiş? Bant. Tabii ürünleri bir de bantlayacağız ya. Tamam, şunu da şöyle şuraya koyalım abi. Ne diyor? Dükkanı aç diyor, çalışmaya başla. Açalım abi. Müşteri bekler. Gelsin müşteriler. Gelen müşterinin ürününe göre burada büyük koli, küçük koli, bir de orta koli var. Bak mesela bir tanesi geliyor. Bu küçük koli olur mu acaba buna ya? Bakalım mı? Bir deneyelim abi. Ha, paketleme falan eğitim. Siktir et şimdi. Alalım küçük koliyi. Ha, kutu olmuyor. Demek ki bunu iptal edip orta boy. Al abi. Kapat şunu. Şuradan bantlıyoruz. Ne güzel de bantlıyor baksana. Bir de etiket yapıştırıyoruz üstüne. Tamam. Şunu şuraya fırlatalım abi.
Başka ne var? Bak geliyor bu küçük kutu. Gel kralım gel. Oğlum o ne sinirli koyma şekli. Ne yaptık kral sana sen öyle sinirleniyorsun ya? Bir dur ya. Tamam bantla abi. Bir de buradan etiket yapıştır. Fırlat. Al parasını. Bak bak yavşağa bak, bir sürü ürün getirmiş. Bu küçük kutu yeter buna herhalde ya. Aynen bak küçük kutu. Bantla abi. Etiketini de üstüne yapıştır. Fırlat. Buna mecbur büyük kutu yapacağız abi, baksana. Nereden alışveriş yapmışsa tipine bak. Adresini falan giriyor oradan. Bantla abi bantla. Bir de etiket yapıştıralım. Fırlat. Aslında oyun güzelmiş ya, ben beğendim arkadaş yani, şey yapar. Oyun güzel yani, bu oyun oynanır bence. Bir de eleman falan alımı varsa, ki vardır. Etiket kaldı. Etiket de yapıştır abi. Tamam, bunu da fırlat oraya. Gelin abi gel. Orta boy. Orta boyu da aldık. Bir de etiket yapıştıralım üstüne. Bu da tamam. Al parayı. Devam abi, bekleme yapma. Bekleme yapmayın abi. Şunu da üstüne yapıştır. Fırlat. Al parayı. Bu küçük kutu yeter buna herhalde ya. Aynen. Küçük kutu yeter buna. Fırlat. Burada küçük kutu yeter. Oğlum ne kadar çok küçük ürün almışlar. Etiket de yapıştır, fırlat. Al bunları abi. Buna da orta boy mu? Küçük boy yetmez herhalde. Buna büyük ihtimal orta boy alacağız. Hayır. Yetermiş herhalde ya küçük boy. Aynen küçük boy yetiyormuş kanka. Küçük boy yetiyormuş. Bir tane de şöyle etiket yapıştıralım. Kral ne aldınız siz bu kadar ya? Buna da küçük boy. Küçük boy. Bantlı abi. Tamam. Bir de etiket yapıştıralım. Fırlat. Al parayı abi. Tabletten raf sipariş et diyor. Yardımcı eşyalar. Raf. Bir tane alalım abi. Sıkıntı yok. Rafı şimdi yerleştirmemiz gerekiyor. Al bunu. Bunu buradan bir koyalım. Şuraya şöyle yerleştirelim ya. Tamam. Güzel. Bu ışıkları da bir açalım. Zaten parasını biz veriyoruz abi. Bunları da şöyle yerleştir. Baksana abi burası nasıl doldu.
Yerleştirdik abi bunları da. Güzel. Tamam mı? Ne diyor? Sıkıntı yok. Şunları da bir halledelim abi. Küçük boy yetiyor mu buna? Yetmiyor. Orta boydan alacağız mecbur. Yapıştır bandı geç abi. Bir de etiket. Etiketi sizin alnınıza yapıştırayım mı? Fırlat abi şuraya. Şunları da bir yolcu edelim. Küçük paket. Tam küçük paketi tam uyumuş. Yapıştır abi etiketi, fırlat. Gel abi. Buna büyük boy. Büyük boy lazım. Tamam abi, kapat. Etiketi de yapıştıralım. Fırlat abi. Burada orta boy yeter mi acaba? Sanmıyorum ki. Yo, yetiyor. Bir tane de etiket yapıştır abi, fırlat. Son müşteri. Küçük boy. Gel. Gel gel. Yapıştır abi. Tamam. Bunun da parasını al. Hala geliyor mu müşteri? Geliyor. Orta boy abi. Tamam. Orta boya on numara yetiyor. Bir tane de etiket yapıştır. Fırlat abi bundan. Oğlum hala geliyor müşteri ya. Dükkan açık ya. Büyük boy kral, bu büyük boy. Bayağı eşya almış lan bu. Bir tane de etiket yapıştıralım. Fırlat şunu da abi. Şimdi ne diyor, bir dakika, biz bunları bir yerleştirelim şuraya abi. Bunları bir yerleştir şuraya önce. Taşeron çağıracağız, taşeron. Araba çağıracağız, gelip bunları götürecek herhalde. Ama önce şunları da yerleştirmek lazım. Tamam. Gel abi çağır. Nereden çağıracağız? Geri gel. Deliver. Baştakini çağırsak yeter herhalde ya. Alır hepsini. Çok fazla bir ürün yok şu anda herhalde. Ne yapacak? Buradan gelecek büyük ihtimal herhalde. Buradan gelecek hali yok. Aynen bak buradan geliyor. Gel kral gel. Bir sürü koli var. Bunların yetişmesi gerekiyor. Oyun demo sürümü ama sardı kral yani, ne yalan söyleyeyim. Bence bu oyun oynanır. Tamam, kargoları getirdi. Biz de günü bitirelim abi. Hızır kargo. Tamam, gün sonu. Bunun bir de şimdi elektrik faturaları falan da vardır ha. Aynen bak. Daha lafımı bitirmedim amına. Fatura ödeme eğitimi. Giderleri kontrol et. Artık her gün günlük faturalar alacaksın. Faturalarını tabletin yönetim ekranından son ödeme tarihinden önce öde. Zamanında ödemezsen otomatik olarak ödenir. Giderlerini giderlerini kontrol altında tut. Karlı kal. E, otomatik ödesin. Zarara mı gireceğim yani? Benim paramdan sonuçta alacak o. Şu bandı fullleyelim şimdi. Geri kalanı buraya koyalım abi. Etiket de fullleyelim önce. Onu da koyalım buraya.
Kral koy şöyle ha. Güzel. Beşinci seviyede bir de bant alacağız. Kırılır bant diye bir şey var. Malzemeler kırılır olursa onu, o bantla yapıyoruz. Ama bu yetmiyormuş. Mecbur bunu alacağız. Orta boy. Kral telefon telefon almışsın. Kime hediye gönderiyorsun acaba? Kargolarınızın başımız üstünde yeri var. Hop. Ver kral ver. Kırılgan bant satın alabilirsin diyor. Aa dur. Dur bekle bekle, bant almamız lazım. Bundan bir tane ekle abi. Heh, bant aldık, bant burada. Şimdi kral. Koli bir yerleştir. Pardon pardon. Orta boyut yetiyor mu acaba buna? Yetiyormuş. Kırılabilir değil. O yüzden bununla bantlayacağız. Bir tane de etiket yapıştıracağız. Kargolarınızın başımız üstünde yeri var. Ver abi. Küçük boy. Küçük boy. Bu da kırılabilir değil. Etiket de yapıştır abi, koy buraya. Fırlat. Orta boy. Kırılabilir değil. Fırlat. Pardon, pardon. Pardon. Orta boy. Kral orta boyu aldık. Kırılabilir değil. Fırlat. Al bunu da. Küçük boy. Küçük boy. Ne yapmış? Saat maat almış. Bu da kırılabilir değil. Bir de etiket yapıştıralım şuna. Hop. Kargon güvende abla. <laughs> Sıkıntı yok. Kırılabilir kutular. Aa bak. Bu kırılabilir şeymiş. Bunda şey var. Lamba, ampul mampul var ya. Bak orta boy alıyoruz. Bunları gerçi orta boy çok buna. Küçük boydan alalım. Bunları koyalım. Kırılabilir bantı kullanacağız. Aa, kırılabilir bant aldık da doldurmadık. Gel abi hemen doldur şunu. Kırılabilir bantı şuraya koyalım. Bu banttan gel abi. Heh. Kırılabilir bantı koy. Bundan bir de etiket alalım. Kargolarımız kırılmaz kargo. Aa! Kargo kırıldı lan, kutu fırlatma. Kargo kutularının fırlatılması yiyeceklere zarar verebilir. Bir kutu fazla hasar alırsa yıldız kaybeder. Bu bir daha az para kazanman demek. <gasps> Gitti lan. Vallahi kutunun içindeki kırıldı, kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Küçük. Oğlum kırılabilirleri çok dikkatli koymamız lazımmış. Vallahi yapacak bir şey yok. Şu banttan yapıştıracağız. Bu kırılmaz. Bunu fırlatabiliriz. Nasıl fırlattım lan onu öyle? Kargolarınız güvende. Hızlı teslimat diyor. Şu an teslimatla uğraşamam. Bu hızlı teslimatmış. Pardon. Pardon. Açamadık. Devam et abi. Battıkça batıyoruz.
Fırlat abi fırlat. Hızlı teslim atmış. Buna büyük boy lazım abi. Kırılabilir değil. Devam. Fırlat abi fırlat. Oğlum o da mı kırıldı? Büyük boy. Abi bizim bu kargoları fırlatmamamız lazım ya. Ne yapayım abi? Koyayım mı şuraya şöyle direkt? Ver parayı abi ver. Büyük boy. Büyük boy lan büyük boy. Zaten büyük boydu. Al abi şu büyük boyu. Işıkları da açmamız lazım. Kırılabilirmiş bak bu, görüyor musun? Kırılır banttan koyalım. Dur bunu hafifçe yere bırakacağım abi. Şöyle. Gel al şunu. Şu ışıkları bir açalım. Nerede buranın ışığı? Aç bunu da abi. Tamam güzel. Gel. Neymiş? Küçük kutu. Bu kırılabilir değil. Pardon. Pardon. Şu. Şu banttan yapacağız. Kargolarınızın başımız üstünde yeri var. Ver ver. Abi parayı da bizden yiyor bu yani. Bu kadar da olmaz ki. Ne diyor o? Ne diyor? Bugün teslimat edilecek kargolar. Tamam gelsin bunları bir alsın. Hepsini alsın abi. Niye uğraşacağız bugün? Bugünü yarını yok bunun. Ne oldu lan? Vallahi dakika başı bir şeyler kırılıyor, ben anlamadım. O kargo parasını kesin düşecek bizden. Çalışanları sekizinci seviyede alabiliyoruz arkadaşlar. O yüzden şu an alamıyoruz. Mecbur günü bitirip oyuna devam edeceğiz. Ne yapalım abi? Yapacak bir şey yok. Yeni gün. Hemen şöyle hızlıca ben bir dükkan açayım abi. Hiç zaman kaybetmeyelim. Aç şu dükkanı abi. Tamam mı? Bu sefer çok dikkatli şey yapmamız gerekiyor. Şuna bakayım. Bunun gerçi var ya şu anda. Bak geliyorlar geliyorlar. Müşteriler geliyor. Kargonuzun başımız üstünde yeri var. Gelin gelin. Kargolar, kargolarınız bizim için güvende. Hızır Kargo. Hızır Kargo'ya hoş geldin. Size nasıl yardımcı olabilirim? Şöyle küçük boy yeter mi size? Yetmez ki. Şöyle orta boy verelim size. Gel abi. Kırılabilir değil. O yüzden şunu şöyle yapalım. Bir tane de etiket yapalım abi. Şöyle getir şuraya fırlat. Tamam. Bir tane de etiket yapıştıralım. Bugün teslim edilecek kargolar. Bunu buraya koy.
Tamam, büyük boy al bir tane abi. Bunlar kırılabilir değil. Yapıştır gelsin. Bir tane de üstüne etiket koyayım. Tamam, bunu fırlatabiliriz. Al parayı abi. Küçük. Bu da kırılabilir değil. Buna da şu banttan yapalım. Bir tane de etiket abi, fırlat. Al parayı gel. Kral orta boy. Orta boy senin işini görür. Şunu hemen bantla abi. Bir tane de etiket. Artık elimiz hızlandı, görüyorsunuz mu? Al şunun parasını. Buna da bir tane orta boy koy. Bu da kırılabilir değil. Bir tane de etiket yapıştır. Işıkları bir aç ama. Geri açamıyoruz. Mecbur bu koliyle yapacağız. Al şundan parayı. Orta boy. Ver etiketi abi. Fırlat. Al parayı. Bu neymiş? Orta boy. Kırılabilir mi? Değil. Fırlat. Müşteriler iyi geliyor ama ha. Orta boya yeter mi bunlar? Yetmez. Nereye yetiyor orta boya? Büyük boy. Kırılabilir değil. Şu banttan yap. Fırlat abi. Buna da bir orta boy. Standart bant azalıyor diyor. Bunu da al. Hızlı teslimatmış bu da. Yanlış bant yaptık. Tamam, al şunu da. Gel abi. O banttan kalmadı diye mi acaba aldı direkt? Tamam, bunu da fırlat. Bunu da al abi. Tamam, sıkıntı yok. Şu arabayı bir çağıralım yine. Yine bizden gitti. Gelsin o araba, alsın bunları. Biz de o sırada şunları şey yapalım. Şunu bir bırak abi. Gel şuna. Şunu bir tak. Tamam, şunu bir yerleştir. Diğer bantı al. Tamam, bunu bir at. Bantları yeniledik. Kutuları yenileyelim.
Gel abi koy şunu da şuraya. Etiket. Etiket de yenile. Bu da bitti. Bunu da koy şuraya abi. Bunun dışında bir şey var mı? Şu an bir şey yok ya. Kağıt almamız gerekiyor ama şu an almayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunun tam sürümü çıkmadığı için çok fazla ilerlemeyeceğim. Yani en fazla bir kasiyer alacaksın. Biraz daha ilerlesen oyunun demo sürümünün sonuna gelirsin. Tam sürümü çıktığı zaman oynar mıyız? Oynarız arkadaşlar. Gerçekten sarıyor oyun, güzel. Çalışanları falan da alacağız. Bir bölümün daha burada sonuna geldik arkadaşlar. Bu tarz serilerin devamı için YouTube kanalını takip edip bu videoya like atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.